Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bin aboneye özel bir pasta yapmak istedim. Buyurun yapımına geçelim. Bunun için önceden e, oda sıcaklığında beklettiğim beş tane yumurta, üzerine bir paket vanilya ekleyelim. Ve bir su bardağı şekerle iyice çırpalım. Köpük kıvamına gelene kadar e, hızlı ayarda çırpmaya devam edelim. Tabii şekeri e, daha önceden eklemedim. Biraz e, yumurta köpürdükten sonra yavaş yavaş ilave ettim. Bu pandispanya, bu pasta e, hamuru keki hiç yormuyor arkadaşlar. Gerçekten sarısını beyazını ayırmaya hiç gerek yok. Böylesi daha pratik. Ama burada çırpması ve yumurtaların özellikle oda sıcaklığında olması çok önemli. Bu tür hamurlar, pastalar için her zaman için oda sıcaklığı daha önemli. Ve bir kapta bir bardak un, bir buçuk bardak nişasta ve bir, bir paket kabartma tozunu e, harmanladım. Ve şöyle elekten tekrardan geçirdim. Böyle e, unun havalanması, elenmesi çok daha güzel e, oluyor. Mutlaka siz de öyle yapın. Bu arada yumurtalarımı çırpmadan önce e, e, yarım su bardağı ılık su ilave ettim yumurtalarımın içine. Ama e, çok ılık, yani öyle sıcağa yakın olmasın, yumurtalarımız pişmesin. Şöyle dairesel hareketlerle unumuzu yedirelim. Bu sonradan eklediğimde o bir buçuk bardağın içerisine dahil arkadaşlar. Dediğim gibi toplamda bir buçuk bardak nişasta, bir bardak un. Bu arada tabii fırınımı ısıttım ben. Böyle kekler her zaman için sıcak fırında daha da güzel olur. yüz seksen dereceye alt üst ayar fırınımı ayarladım ve yirmi dakikaya yakın pişirdim. Siz yine de kendi fırınınıza göre kontrollü olun. Ben bugün pembe bir pasta yapmak istedim size. Şöyle e, marketlerde rahatlıkla bulabileceğiniz jel gıda boyası kullandım. Çok küçük bir ambalajı var. Bir buçuk paketin tamamını boşalttım. Ama siz kırmızı olsun istiyorsanız bunu dörde çıkarabilirsiniz veyahut e, toz gıda boyası kullanabilirsiniz. Ben böyle açık pembe olmasını istedim biraz.
Ben böyle renkli pastaları çok seviyorum. Çok da kolay bir pasta. Malzemesi de o kadar fazla değil. Evet, pandispanya hamurumuz hazır. Şöyle yağlı, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize tamamını boşaltalım. Siz isterseniz direkt kalpli, kelepçeli kalıpta da yapabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut yuvarlak e, kelepçeli kalıpta. Ben bugün bu şekilde yapmak istedim. Evet, fırınımıza, sıcak fırınımıza gönderelim. Şöyle birkaç defa tezgaha vurursak havası, e, kabarıkları gider. Şimdi şöyle bir elli gram e, tereyağım var. O da çok yumuşadı e, oda sıcaklığında. Üzerine şöyle hazır pasta kreması kullandım. Bugün biraz kolay olsun istedim yaptıklarım. Ve üzerine bir buçuk bardak e, su bardağı süt kullandım. Sütümüz de çok soğuk olsun. Şimdi iyice çırpalım. Zaten hemen kıvamını alıyor arkadaşlar. Çok fazla uğraştırmıyor bizi. Bu arada tabii e, pandispanyam çıktı, soğudu. Ama pandispanyamı keserken ben videomu açmayı unutmuşum. Belli bir yerinden sonra devam etmek zorunda kaldım. E, yağlı kağıttan bir kalp şekli kestim. E, pandispanyamı da ona göre kestim. Fakat dediğim gibi videomu açmayı unuttuğum için o aşamaları çok fazla gösterememişim. Evet, şöyle kalpli kestiğim pandispanyamı servis tabağına aldım. Biraz krema sürdüm. Üzerine daha fazlasını ekledim. Evet, şöyle istediğimiz kadar. Bu aşamada tamamen size bağlı. Ne isterseniz buraya ilave edebilirsiniz. İsterseniz damla çikolata, e, beyaz çikolata veyahut muz. Canınız ne isterse, çilek. Dediğim gibi en kolayından sade bir şey olsun istedim ben bugün. Şöyle yuvarlak beyaz çikolatalarım vardı. Onlardan dizdim içerisine. İstediğiniz kadar şöyle gelişi güzel yerleştirelim.
Evet, ben beyaz çikolatanın tadını çok seviyorum. Çok da kullanırım pastalarımda. Pandispanyamızı sütle ıslatmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten o kadar yumuşak ki. Şöyle biraz da kavrulmuş ceviz serptim üzerine. Tabii kalp şeklimi iki parça kestikten sonra geri kalanını ben böyle biraz parçalayıp fırın, sıcak fırına tekrardan sürdüm. Biraz böyle kurumasını istedim. Daha kolay uvalamak, böyle e, parçalamak, e, toz haline getirmek için. Şöyle diğer parçamızı da üzerine kapayalım. Rengi bile o kadar şahane oldu ki arkadaşlar. Şöyle geri kalan kremamızı iyice sıvayalım. O toz haline getirdiğim diğer parçalarımı isterseniz robottan çekin, isterseniz e, elinizle parçalayın. Ama mutlaka pütürleri olmasın. E, bayağı bir e, ufalansın arkadaşlar. Şimdi şöyle un haline getirdiğimiz pasta parçalarımızı üzerine sepelim. Gerçekten çok kısa zamanda bin aboneye ulaştım arkadaşlar. Bu arada hepinize çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ne kadar çok e, un haline getirirsek o kadar pastamızın görüntüsü güzel olur. Kadife gibi. Tabii biraz etrafa saçılıyor ama daha sonradan temizleyebiliriz. Evet, ben tamamını yaptım. Hepsini size göstermedim. Daha sonra şöyle yine beyaz çikolatayla gelişi güzel ufak bir süsleme yapmak istedim. Siz dediğim gibi e, kremadan e, krema torbasına koyup şekiller de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz, bundan sonrası tamamen sizin zevkinize bağlı.
Evet, şöyle renkli şekerlerimizle de yine süslememize devam edelim. Bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Ben bugün böyle bir köşesinde kalsın istedim. Kesinlikle gıda boyası tadını değiştirmiyor arkadaşlar. Kokusunu, tadını hiçbir şekilde değiştirmiyor. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Tekrardan e, bin aboneye özel pasta yaptım. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, kanalımı seyrettiğiniz için e, çok teşekkür ederim. Mutfak ve sunumlar e, Instagram hesabından takip etmeyi, Hünerli Mutfağa abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalın.